Hepinize merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok değişik bir modu inceliyorum. Bu mod Spider-Man modu, No Way Home modu. Ee, çok güzel bir mod. Ben yani siz yokken bir iki inceledim. Evet, o kadar fazla incelemedim. Komple sizle birlikte inceleyeceğim. Biraz in- incelediğim yerlerden uzaklaştım. Ha, yanımızda da köy varmış. İyi güzel. Tamam. Köye doğru giderken siz de benim kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni bir video yeni bir video attım bugün. O videoyu izlemeyi unutmayın. Ve altına da yorum bıra- bırakmayı unutmayın. O videoda zaten ben açıklamasında yazdım. <clears throat> Yani güzel bir yerdeyim. Bu arada köyü şans eseri geldim. Uzaklaştım olduğum yerden. Buraya geldim. Şimdi hemen arkadaşlar size şimdi hemen size miau. Ne miau? Ne oldu? Miau. Ne oldu? Git buradan. Ne yapıyorsun öyle? Şimdi arkadaşlar hemen inceleyelim. Gördüğünüz gibi burası yeni bloklar var mı bilmiyorum. Burada çok güzel değişik şeyler var. Bir ev yapacağım bunlardan komple. Arkadaşlar No Way Home'daki şeylerden de var. Doktor Octopus'tur falan filan. Bakın şuradan başlıyor. Spider-Man, Tom, Doktor Strange, Lizard, Lizard, Venom, Design YouTuber, Design YouTuber kim be? Storm, Spider-Man Tobey, Spider-Man Enterprise, Doktor Octopus, Sandman, Green Goblin, Electro, Vulture, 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 Ture. Ne o be? Uy çok iyi. Ne o be? Hemen kıyafet. Ne oluyor la? Ne oluyor la? Tam da köyün toplanma yerine gelmişiz arkadaşlar. Şuna bakın. Bütün bütün köy halkı burada toplanmış. Ne oluyor? Düğün mü var? Kına gecesi mi oluyor? Ne oluyor? Kim evleniyor? Ne konuşuyorsunuz? Bana da söyleyin. Alo. Abi ne oluyor? Ne hı? Sen bilmiyor musun? Oğlum ne tip tip bakıyorsun bana? La dayı ne oluyor burada? Niye köy halkı burada? Şimdi size nasıl? Çalam.
Korkmadınız mı be? Arkadaşlar biz ee, köyün ortasından gidelim. Biz buradan biz bu kapı hangi köy hangi köy girdi? Ya suratıma kapıyı kapattılar. Arkadaşlar bizim en iyi gidebileceğimiz yer bu kule. Kale kule. Şimdi hemen modumuzu incelemeye başlayalım. Kıyafetlerimi ben şöyle düzgünce alıyorum. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Bakın burada böyle bir şey var. Şundan da alalım. Bu da çok değişik bir şeye benziyor. Bir de arkadaşlar şu da var. Bu var ya çok güzel bir şey ya. Bu da var. Flama desen. Spiderman Web diye bir şey. Bir de ondan bir tane daha vardı arkadaşlar. Nerede o? Hı, bu nasıl bir şey? Bu da şunot. Ya bu da A atanından. Oha, A dizdim lan buraya. Spiderman evini evinize geldi. Pis. Ulan be. Spiderman oynuyoruz. Uçamıyoruz. Gündüz time set day. Hı. Şimdi hemen kendimizi görme moduna geçelim. Üçüncü şahıs önden. Şimdi hemen kıyafetlerimizi giyelim. O Spider'la ayarlamışlar var ya. Nasılım? Spiderman. Aynen. Allah kamera aldı. Kamera aldı. Arkadaşlar bunu da göstereceğim. Bu şöyle bir şey. Bu da A yapıyor gördüğünüz gibi. Arkam şu anda A oldu. Dört kere yapıyor. Bakın böyle Şimdi düşecekler mesela onlar. Düşmediler. Durun o zaman size şöyle göstereyim. <clears throat> Evet tamam. Öksürmem gerekiyormuş meğersem. Allah ben burada kaldım. Allah çık. Ben Sp- Spiderman'ım. Buraları kaplıyor. Çıkamamasını engelliyor kısacası. Her türlü yerden engelleniyor. Bu da şöyle bir ok. Değişik bir şey. Dur dur. Bu herhalde kötüleri. Şey. Ne kadar can veriyor acaba? Ay can al. Oha tek attı. Yok artık. Kediye bakalım tek atacak. Kediler sekiz canlıymış arkadaşlar. Oha kedilerin çıktı yok artık. Yok daha neler. Neden uçma yok ya? Aha. Buna ne oluyor? Arkadaşlar ne olur bilgisayar Minecraft oynuyorsanız. Ne olur bir bu modu indirin. Spider açıklamaya koyarım. Spiderman açıklamaya koyarım ben bunun linkini. Girin arkadaşlar bakın ne olur. Unutmazsam koyarım. Bakın ne olur yani ne yani acaba bilgisayardan mı yapılıyor? Sol sol klik midir, sağ klik midir? Onunla mı yapılıyor? Ben yani yapamadım. Ve bu bir A. Yani onu garantiye koyabilirim. Peki bu yumurta ne? Kesin. He şey şey kum adam var ya, kum adamı. Kum adama özgü bir şey. A yok mu ya? A. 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 Çar A pa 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 an. Pa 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 pan. Pa pan. En son aklıma gelecek şey A yazmak. Ha. Çok saçma. Üf. Kılıç yok yani. Bunda ben bir tane başka bir şey denemiştim hatırlıyorsanız. Videolarımı izleyenler bilir. Onda olmuştu mesela. Onda A vardı. Tamam bakın arkadaşlar şimdi zırh askısı. Baksanıza ya çok güzel değil mi ya? Durun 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 durun.
Iron Man. Abim sen öyle giriyorsan ben de böyle girerim işte. Of çok iyi lan. Şuna baksanız arkadaşlar. Spiderman özel bölüm. Şimdi üstümdekilerini çıkartacağım. Üstümdeki şeyleri çıkartıyorum bakalım. Buraya takacağım abi. Abi çok güzel ama ya. Hmm. Genellikle bunu kullanırım. Evet, oh yeah. Yeah boy. Oh yeah. İşte böyle. Şimdi mesela ben ne bakıyorum? Hayırdır? Hiç öyle bakıyorum abi ya, ne var? Tamam aslanım, uzaklaş buradan. Tamam abi, gitmeye çalışıyorum. Hadi görüşürüz aslan parçası. Ev yapacağım arkadaşlar bununla ilgili. Bakın şöyle. Durun hatta tabela tabela. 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 Ne yazmamı bekliyordun? Ne yazayım Allah rızası için? Nereden bulacağım ben tabelayı? Doktor Octopus falan filan var. Güzel. Sanki izlememişim gibi konuşuyorum ya, bir de böyle masum köylü gibi. Böyle komple her detayından incelemeye çalışıyorum ya. Başka ne var diye. Allah'ım yarabbim ya. Şu anda susmamın sebebi ejderha nefesi. Arıyorum da. Yani tabela arıyorum. Şu anda gören arkadaşlar kesin bana bir şey diyordur da. Yani demeyin arkadaşlar. Ya nerede bu lanet tabela? bir on sekizde tabela mı yok yoksa? Ben kaçtayım? Ben bir on yedideyim herhalde. bir on sekize daha geçmedim ya. bir on dokuza var daha. Oho ben yaşlanmışım ya. Ben Minecraft'ı iki bin on ikiden beri biliyorum. Evet arkadaşlar. Videonun beş dakikası herhalde bundan dolayı gidecek. Ha nerede ta lanet şey bu?
Terakota buldum. Elmas buldum. Ençli elma buldum. Boya buldum. Ağları buldum. Yumurtaları buldum. Kıyafetleri buldum. Evet ama şu lanet olası Allah'ın belası tabelayı bir türlü bulamadım. Ne bunun adı? Huş levha. Bunun neresi levhaya benziyor? Kardeşim senin neren levhaya benziyor? Spiderman özel bölümü. Girilmez. Tamam. Ne bakıyorsun? Hayırdır, girilmez yazıyor değil mi? Yemin ederim alnının çatına vuracağım. Hı. Geber. Ne bakıyorsun aslan parçası? Bir sorun mu var? Yok abi yok abi. Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor? Allah ne verdiyse yemin ederim maşallah. Bebeğim of. Allah. Anne. Tamam. Bir on döndü, gördünüz mü tavuğu? Şimdi arkadaşlar. Geldik zurnanın zar dediği yere. Evet. Şimdi her şeyimi hazırlıyorum. Her şeyimi hazırlıyorum. Çünkü bosslarım var. Şimdi geldik zurnanın zor dediği yere. Evet. Bossların hepsini çağıracağım. Bence arkadaşlar sıra sıra çağıralım. Ne dersiniz? Sen nasıl bir şeysin yani?
Evet arkadaşlar. Sıra sıra çağıracağım. Ev yapmayacağım ya. Yok, vazgeçtim, ev yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi kendi yanıma güçlü eşyalar alacağım. Çünkü neyde savaşacağım? Survival'da. Yani arkadaşlar sizce de Survival'da savaşmasak saçma olmaz mıydı gerçekten de? Kalkanım da var. Oktan da bir sürü aldım. Tamam. Missinden babuş. Missinden. Ben netherite kılıcımı da alayım abi. Ne olur ne olmaz. Ya ne oluyor ya? Şimdi siz görüyorsunuz zombiler. Gündüz. Arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ben burada videoyu kesiyorum. Buraya, bu alana güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi görüşürüz, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda çok korkuyorum. Az önce arkadaşlar yemin ederim burayı tamamlıyordum. Yemin ederim oğlum burada at vardı beyaz. Yok oğlum, oğlum çok korkuyorum lan şu an. Ne oldu lan, iç içe şeyler çıkıyor, domuza çıkıyor. Oğlum bir şey mi oldu? Yanaklarım. Yanaklarım kıpkırmızı oldu lan. Arkadaşlar yemin ederim çok korkuyorum ya. Oğlum ben bir de bir de gece saat bir. Saat bir, Allah belanı versin ya. Saat bir ya. Sabah bir olsa bir de yukarıda benim bir ara attığım videodan önce attığım şeyleri gördüm. Yemin ederim arkadaşlar şu anda korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Arkadaşlar ne olur bakın. Biliyorsanız ya bu yani ya borularını Abi ben hala şuradayım ya. Burada az önce bir beyaz at vardı. Şu anda yok. Arkadaşlar, arkadaşlar gördünüz mü yemin ederim arkadaşlar bakın. Burada bir at vardı. Yemin ederim burada bir at vardı. Yok oldu. Arkadaşlar bakın. Yok ben sunucuyu kapatacağım abi. Ben sunucuyu kapatacağım. Oynayacağım, sunucuyu kapatacağım arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde sunucuyu kapatacağım. Oğlum bu ne amına koyayım lan? Ben, ben buraya korku yemek için mi geldim lan? Ben trolleniyor muyum? Yoksa gerçekten de beni biri, yoksa gerçekten de Minecraft'ta bir şey mi? Minecraft'ta bir şey mi var? Arkadaşlar yemin ederim şu anda Minecraft'ta mesaj gönderip bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar, ne olur. Bakın gözümden yaş gelecek neredeyse ama. Oğlum yemin ederim gözlerimden yaş gelecek la. Çok korkuyorum arkadaşlar, hemen gözünüzün önünde videoyu kapatacağım. Hemen bu hemen bunu çekeceğim, kapatacağım yemin ederim onu. Minecraft'ı da sileceğim oğlum, bu ne ya? Oğlum korkuyorum, korkuyorum lan, korkuyorum, korkuyorum. Korkuyorum ya. Oğlum arkadaşlar bakın. Ben yemin ederim bu kadar. Yani ben bu kadar korkmam da. Oğlum bu başka bir şey. Bu da bu. Yemin ederim kimse az önceki gelen sesi duymadı değil mi? Oğlum ne oluyor ya? Yani çatmalarımı alacağım yemin ederim oğlum. Hemen şu videoyu bitireceğim. Hemen kapatacağım. Arkadaşlar sadece bir tanesini deneyeceğim. Sadece iki tanesini deneyeceğim. En istediklerimi. Doktor Octopus'ta Venom'u deneyeceğim. Kapatacağım hemen videoyu. Yemin ederim Minecraft'ta sonra kapatacağım videoyu. Oğlum çok korkuyorum şu an. Arkadaşlar bakın. Az önceki yere gidin. Yani o tarz. Arkadaşlar burada bunlar yoktu. Bunlar yani modlu da gelmiş olabilirdi. Cıvıltı. Arkadaşlar. Bunların hepsi farklı. Bu zaten yani bu zaten korkunç. Yani değişik sesler gelen bir sit. O değil, o seti bilmeyen yoktur. Bu neden? Arkadaşlar hiç inmeyi orada aramayacağım. Hemen burada arayacağım. Videoyu yemin ederim hemen kapatmak istiyorum. Sırf, sırf siz eğlenin diye videoyu kapatmıyorum da abi. Yani şu anda korkuyorum oğlum. Şey de düşünüyorum. Siz nasıl videoyu baştan aşağı izleyeceksiniz? Ben onu da düşünüyorum.
Var ya elim ayağım titriyor yemin ederim. Telefonu bıraktım. Oğlum benim ayağım titriyor lan yemin ederim. Bakın ben genellikle bu kadar fazla korkan bir insan değilim. Elbette bu benim yani halüsinasyon görmemle de alakalı olabilir. Hayal gücüm de olabilir. Sesim size sık kısık gelebiliyorsa yani sesi komple açabilirsiniz. Yani. Şimdi bu enchantment'lı elma nerede ya? Bir ara şurada vardı ya. Bir tane şu anda baktım yerde arkadaşlar bakın. Tam bu hani bu bloğu konum ya, tam bu bloğun aşağısında kalıyordu ya. Ha, yok lan onun diğer tarafındaymış. Hemen bunu da aldık. Bir an gece mi oldu diye bakıyorum da hemen Sandman. Sandman'i de belki çıkartırım. Çıkartırım yani. Hiçbir fikrim yok. Bir de arkadaşlar ilk önce ben bir şey denemek istiyorum. Nerede şu an? Hı.
That guy, right?
Lan oğlum geber. Gelme lan gelme lan gelme lan gelme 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 gelme. Gelme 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 hadi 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 koşuyorum koşuyorum. Lan gelme gelme gelme. Hop. Gelme gelme gelme. Ben de bu arada düşürüm ha. Adam ağımı kırdı yüzsüz. Öleceğim öleceğim öleceğim. Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun oğlum?
That guy, right?
Adamın ağzına kemikle vuruyorum yemin ederim. Hadi artık öl. Dediğimde öldü tam. E Doktor Octopus'cum.
You're not Peter Parker.
Bir sen dursun, bir sen dur, bir sen dur.
Ama duruyorum. Hemen sen de öyle videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Yemin ederim çok korkuyorum şu an. Videoyu burada bitiriyorum. Oha, çok iyi duruyormuşum lan. Yok artık. Dur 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 dur. Maşallah canımın içini de etmişler yani. Evet. Görüşürüz diyorum. Ve bay bay.